Merhaba, ben Fısır. Evet, fısıltı gibi konuştuğum için bana bu ismi verdiler. Bir kütüphanede yaşıyorum. Rafların arasında, sayfaların altında. Burada her şey konuşur. Kitaplar hikaye anlatır. Kalemler şarkı söyler. Silgiler dans eder. Ama ben sadece dinlerim. Çünkü sesim çok küçük. Her yıl bir hikaye gecesi düzenlenir burada. Herkes sırayla sahneye çıkar. En güzel hikayesini anlatır. Bu yıl belki ben de anlatırım dedim. Belki cesaretimi toplarım.
Ve işte yılın en eğlenceli gecesi geldi. Hikaye gecesi.
Sırayla herkes çıktı. Kimi uzaya gittiğini anlattı, kimi denizlerin altını. Sıra bana geldiğinde ayaklarım titredi. Gözlüğüm düştü. Herkes bana baktı.
Fısır mı anlatacak? Sesi bile çıkmıyor ki. Duyamayız ki biz onu.
Kalbim pır pır attı ve ben sessizce geri çekildim. O gece kitapların arasında uykuya daldım ve bir rüya gördüm. Kocaman, altın yıldızlı bir kitap bana seslendi. Kitap, Fısır, bazen en sessiz olanlar en güzel hikayeyi anlatır. Ses yürekten gelirse herkes duyar. Gözlerimi açtığımda kalbim ısınmıştı. Belki, belki yazabilirim. Boş bir sayfa buldum. Kalem bulmak zor olmadı. Sabaha kadar yazdım, yazdım, yazdım. Benim hikayemi, Fısır'ın hikayesini. Sabah olduğunda herkes oradaydı. Kitaplar, kalemler, silgiler. Sayfama bakıyorlardı.
Bu çok güzel. Oo, kim yazdı bunu?
Bu kez sahneye çağrıldım. Ama konuşmadım. Sadece gülümsedim. Çünkü herkes hikayemi zaten okumuştu. Bazen konuşmana gerek yok. Yüreğinden gelen bir hikaye her yere ulaşır. Sen de sessiz olabilirsin. Ama hikayen çok değerli. Yaz, çiz, paylaş. Şimdi ben yeni hikayeler için tekrar yazmaya gidiyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.